Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız.
Ederiz.
Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var.
Karşınızda konuk takım Trabzonspor ve alkışlarınızla Başakşehir.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de bana yorumlarıyla destek olacak. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Başakşehir'in ilk 11'i 17 numara Muhammed, 5 numara Leo Duarte, 27 numara
İstanbul Başakşehir Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Ba, 3 numara 23 numara Bernard Ruiz, 2 numara Berk Ayberk Özdemir, 20 numara Umut Güneş ve 10 numara Nuno da Costa.
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
İstanbul Başakşehir'in ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Muhammed Şengezer, Jerome Opoku ve Hüseyin Uba savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa Nuno da Costa var.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Leo Duarte, Berat Özdemir, Umut Güneş, Umut Güneş, Opoku, Opoku, Berat Özdemir, Berat Özdemir. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Ön direği orta. Ve kaleci bu pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor. Okay Yokuşlu.
Trabzonspor topu kaybetti. Berat Özdemir. Leo Duarte. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Berat Özdemir. İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Opoku. Umut Güneş. Opoku. Arka arkaya pas yapıyorlar.
Arda arda yaptıkları paslar gerçekten çok etkileyici.
İstanbul Başakşehir rakip kaleye doğru ilerliyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Ve top oyundan çıktı. Kale vuruşu. Nwakaeme. Trabzonspor topu kontrol edemedi. Berat Özdemir. Hüseyin Uba. Deniz Türüç. Deniz Türüç. Leo Duarte. Leo Duarte. Deniz Türüç. Leo Duarte. Hüseyin Uba. İstanbul Başakşehir topu ileriye taşıyor. Hüseyin Uba. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor.
Savic. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar. Mustafa Eskihellaç. İçeride takım arkadaşları var. Ve kaleci zor da olsa kurtarıyor. Trabzonspor köşe vuruşu kullanacak. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Kötü bir kafa vuruşu olduğunu söyleyemeyiz fakat çerçeveyi bulmuyor. Belki topu indirip yerden oynamayı düşünebilirdi. Umut Güneş. Opoku. İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Hücum kesildi ve rakip takım topun kontrolünü sağladı. Leo Duarte. Umut Güneş. Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Ve kaleci topu müdahalesiyle uzaklaştırdı. Hakem faulü veriyor. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Umut Güneş. Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Savic. Okay Yokuşlu. Mustafa Eskihellaç. Nwakaeme. Trabzonspor top kaybı yapıyor. Nuno da Costa. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor. Onuachu. Topu yeniden kaybettiler. Umut Güneş. Ve direkt rakibine müdahalede bulundu. Sanırım kart çıkacak. Ve bu pozisyon için sarı kart çıkıyor.
Bu kararın pek tartışılacağını sanmıyorum.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar. Leo Duarte. Berat Özdemir. Tehlikeli olabilecek bir top.
Havadan çok iyi yere gönderdi.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Müdahale etti fakat tehlike sürüyor. Mutlak bir fırsat. Ve top ağlara gidiyor. Maçtaki ilk gol.
Şimdi golün tekrarı geliyor. Savunma bölgelerindeki topu uzaklaştırmakta bir türlü başarılı olamayıp topu rakiplerine adeta ikram ettiler. Rakipleri de elbette bu ikramı geri çevirmedi ve golü attı.
Başakşehir'in golü 10 numara Nuno da Costa.
Bu maçın ilk golünü attılar. 1-0. Savic. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. İlk 45 dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk yarının sonlarına doğru çok önemli bir gol attı ve soyunma odasına önde girmelerini sağladı. Bir nevi hücumda en doğru tercih.
Ve maçın ikinci yarısı başladı. İstanbul Başakşehir bir gol farkla önde olmanın avantajını kullanacak. Hüseyin Uba, Deniz Türüç, Deniz Türüç, Leo Duarte, Umut Güneş. Etkili bir müdahale. Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar.
Sabırlı bir şekilde sürenin akmasını sağlıyorlar.
Umut Güneş. Acele etmeden paslaşıyorlar ve ideal fırsatı bekliyorlar. Hakem düdüğünü çaldı ve Trabzonspor'a serbest vuruşu verdi. Mustafa Eski Hellaç. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Edin Visca. Onuachu. Şimdi beraberlik golünü getirecek olan kilit pası arıyorlar. Hakem faulü veriyor. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak.
Okay Yokuşlu. Şimdi topu saklamaya çalışıyor. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Umut Güneş. Opoku. Opoku. Umut Güneş. Umut Güneş. Opoku. Nuno da Costa. Hüseyin Uba. Tehlike yaratabilecek bir pas. Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz. Kanattaki boşluk Trabzonspor için bir fırsat olabilir. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Umut Güneş. Nuno da Costa. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. İyi bir orta denemesiydi fakat kaleci iyi seziyor. Trabzonspor topu kontrol ediyor. Havadan koşu yoluna doğru. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor. Savic. Onuachu. Pas isabetli değil. Şimdi top karşı takımda.
Topun gideceği yeri iyi öngördü.
Leo Duarte. Leo Duarte. Deniz Türüç. Ve hakemin kararı faul yönünde. Serbest vuruş kazanıyorlar. Faul beraberinde bir de sarı kartı getiriyor.
Maçın bundan sonraki bölümünde daha dikkatli olmak zorunda.
İstanbul Başakşehir değişiklik yapacak.
Opoku, Nuno da Costa. Trabzonspor topu kaptı.
Lütfen dikkat. C bloğu otoparkında engellilere ayrılan bölüme özel park edilen mavi renkli aracın çekilmesi gerekmektedir.
Trabzonspor şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak.
Araç sahibinin en kısa sürede aracını uygun yerden alması önemli rica olunur.
Trabzonspor skora dengeyi getirmek için yükleniyor ve korner kullanacak. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. İsabetli bir kafa vuramadı. Kale vuruşu.
Baskı sonuç verdi ve top kaleyi bile bulmadı.
Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Yusuf Sarı. İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Ceza sahasına doğru bir orta. İnanılmaz! Kaleci adeta uzadı. Ceza sahasına doğru kullanıyor. Ve son anda kurtarıyor. Çok tehlikeli bir kafa vuruşuydu. Leo Duarte. Deniz Türüç. Son bölümde topa sahip olmak istiyorlar ve artık son düdüğü bekliyorlar.
Önde olmanın rahatlığıyla biraz zamanı oynamaya başladılar.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 10 dakika kaldı. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor. Onuachu. Okay Yokuşlu. Batagov.
İstanbul Başakşehir rakip yarı sahada çoğalıyor. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti. Edin Visca. Edin Visca. Savic. Topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor.
Herhangi bir tehlike oluşmasını istemedi ve topu direkt olarak uzaklaştırdı.
Leo Duarte. Leo Duarte. Nuno da Costa. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Nwakaeme. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve 2 dakikayı gösterdi. Edin Visca. Müdahale başarılı. Taç atışıyla oyun devam edecek. İstanbul Başakşehir Teknik Direktörü değişiklik kararı aldı. Edin Visca. Ve karşılaşma sona eriyor. Kazanan taraf ev sahibi takım oluyor.
Bugün rakiplerine karşı etkili oynadılar, sıkı bir mücadele verdiler ve bir gol farkla kazandılar.
Evet, bugün kendisinden gerçekten iyi bir performans izledik.
Evet, attığı önemli golle bugünkü maçta takımını öne geçirdi. Maç boyunca rakip savunmanın üzerine oynadı ve en uygun anda cezayı kesti.